Merhaba arkadaşlar. Ben Asım Can Toklu. Bugün yine size çok eğlenceli bir videoyla çıkıyoruz. Karşı yanımızda yine Muhammed Mami. Mami geldi. Mami var yanımızda. Bugün Mami ile yarışacağız. Mami, bir hofladın ama bir korkuyorsun sanki he?
Efendim.
Korkmuyorsun.
Ya boşuna video çekiyoruz, seni yeneceğim için yani.
Hadi ya. <laughs> Yeneceksin yani.
Çok kolay bir şekilde.
Bugünkü konumuz e, şınavda en çok şınav çeken kazanır. Ama burada bir hile olacak. Mami tek başına şınav çekecek.
Hile mi, sen büyüksün?
Daha ağırım.
Bana ne?
<laughs> Neden?
Sen hem sporcusun hem büyüksün.
Sen de sporcusun. Bak. E, Mami ile şınav yarışı yapacağız. En çok şınavı çeken kaybedene ceza verecek. Şınav sistemi on on olacak. on o on ben, on o on ben, on on, on o on ben. En son çekemeyen <laughs> en son çekemeyen kaybedecek.
Ona on, ona on. <laughs>
Hazır mısın Mami?
Hazırım.
O zaman hazırsan ilk şınavı sen çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sana şöyle de bir imkan veriyorum. Sen hile yapabilirsin şınavda, tamam mı? Yani eksi, yani şey de çekebilirsin.
Nasıl yani?
Tam çekici, tam çekmeyebilirsin. Yani on tane çekeceksin ama
He tamam. Ben yüzde bir milyon kazandım.
kazanacaksın.
Çekil. Geç.
Ve hileye geldi sıra, Mami benim sırtıma çıkacak. <laughs>
Hadi geç.
Kaybedeceksin. Gel.
Ver.
Dur bekle. Saati çıkartayım.
Kart. Ver.
Tamam.
Yat.
Tamam reis.
Biniyorum.
Bir.
De tık tık.
Say tamam mı? Ama hareket etme. <laughs> dokuz on. Mami sen ne kadar ağırmışsın ya.
Hadi.
Hain bir de ağırlık veriyor. Geç.
Şunu da alacaktım ben.
Hadi be.
bir, iki, üç, bu daha tazı gibi. dört, beş, altı, düzgün çek. <laughs> yedi, yedi, tamam artık hile yok.
Hile var dedin, hile var dedin.
<laughs> yedi. Ha, yedi.
Hile var dedin, hile var dedin.
Düzgün çek, artık hile yok.
Ya.
sekiz, dokuz, on. Abi sen hi- çok hile yapıyor.
Ya sen hile var dedin. Hadi yat yat.
Oğlum ben hile var derken o kadar hileden bahsetmedim. Herhalde kaybedeceğiz. Yok o yok o yok. Oğlum sen nasıl çocuksun ya?
Tamam ya. Hileci.
Hileci çocuk mu? <laughs> Eyvah eyvah. Say tamam mı? Yedi. <laughs>
Bekleme.
On. <laughs> Mami. <laughs> Oğlum ne kadar ağırsın.
Ya havle ya kuvvete. Bu onu çekmem lazım.
Düzgün çekmezsen saymam bak, yerinde sayarsın. Göğsün biraz yere yakınlaşsın.
Ya bana ne?
Yakınlaşsın.
Ben çocuğum.
iki, üç, dört. <laughs> Pes etmiyor.
<laughs>
yedi. Ne Tamin? sekiz. Tamin. Tamin. on.
Geç.
Hain.
Geç lan.
<laughs> Kazanacak. <laughs> Hayır.
Pes ediyor musun şimdi?
Reis vallahi <laughs> sen çok ağırmışsın ya.
Bana ne, pes ediyor mu?
Hayır.
Tamam sen mi?
<laughs> Mami sen neymişsin kardeşim ya?
Hadi hadi pes etmiyorsan devam.
<laughs> Hadi tamam. Dur.
Lan pes ediyorsun.
Tamam hadi bir daha.
Dillenme ya.
Oğlum tam benim oturma var.
Dinleniyorsun.
Biraz daha aşağı otur.
Hı.
<laughs> Oğlum biraz daha aşağı. Hayır oraya kadar değil.
Buraya mı?
Aşağı oğlum aşağı. Heh.
<laughs> Pes!
<laughs> Reis saygılar.
Gel. Gel bebem.
Ne?
Benim canım bebem.
Dur. Tam dur oğlum, ne cezası vereceğim ama?
Şunu kafanı sokacağım.
Buna kafamı sokacağım.
Evet.
<laughs> Bu mu?
Evet.
Oğlum ayıp lan sana.
Hadi.
<laughs>
Sen benim kafama sokardın.
Abi ben bunu nasıl kafamı sokayım?
Böyle.
Öyle bir de. <laughs>
Hadi. Ben kafanı sokabilirim.
Sen sokacağım bir de.
Evet.
Abi ayıp sana be.
Bana ne?
Ulan Mami. <laughs> Tamam bekle.
Hadi hadi.
İlk önce bunu bir yere alalım o zaman. Şuraya al bunu.
Mami sana ayıp be. Bu cezayı ben planlamıştım oğlum.
Bana ne?
<laughs>
Sen bana yaptıracaktın.
Oğlum bu cezayı ben planlamıştım.
Bana ne?
<laughs>
Şu çıkart.
Abi sen harbi çok terbiyesiz bir adamsın.
Şu havluyu da getirelim de.
<laughs>
Sen planladın. Bana yapacaktın.
Ama ben sana neler yapacağım bak. Bugün daha bu oyunlar bitmedi.
Hı hı.
Tamam.
Bekle bekle. Ben sokacağım.
<laughs>
Hazır mısın? Ya da sen sok.
Hazırım. Yok reis tamam gel. İstediğin, oğlum bak cezayı istediğin gibi yaptırabilirsin.
Tamam gel.
Tamam hadi. Ama bak ben sana daha ne cezalar yaptıracağım.
Bana ne? <laughs> Gel lan. Lan tam kafanı sok.
Girmiyor oğlum.
Girecek.
<laughs> Ver şunu abla.
Tam girecek. Bak böyle sokacağım.
Kardeşim. Oğlum öyle. <laughs> Hayır bak. Bunu tam sokacaksın demedin. Kafanı sokacaksın dedin. O yüzden bu ceza bitti.
Ya bu kadar hain kostosluk olmaz ya.
<laughs> Oğlum sen neler biliyorsun?
Oğlum sen göreceksin lan.
Evet. Ee, şu anki oyunu Mami kazandı. Ben ona hiçbir şey demiyorum. Seni tebrik ederim. Tebrik ederim. Ama bu ceza böyle kalacak sanma.
Ee.
Ne he? <laughs> Şu an nasıl kaybettim anlamıyorum ama Mami. Şimdi o zaman oyunun kurallarını değiştiriyoruz.
Ne?
Bunda da beni yenersen
Hı.
ne ceza istiyorsan yapabilirim.
Tamam.
Tamam mı? Kabul mü?
Hı hı.
Ama ben sana neler yapacağım şimdi. Bu seferki oyunun kuralı da şu şekilde. Ben Mami <laughs> yeneceksin yani bu sefer de.
Öyle böyle ceza bulmayacağım sana. O su değil yani.
Bu sefer de sırt almak yok. Ben Mami'yi sırt almadan yeneceğim.
Hadi hadi çek çek. Çok konuşma.
Oğlum sen nasıl bir çocuksun ya? Sen nasıl bir D N A değişiği bir çocuksun ya?
Çek çek.
<laughs> Tamam o zaman. Yine on on devam ediyoruz. Değil mi Mami?
Hadi çek.
Tamam lan.
Bekleme yapma Şevket.
<laughs> Yendi ya.
Ya.
beş. on. Hadi gel bakayım nasıl yeneceksin?
Ya sen yirmi tane yap.
Yok abi yok, yendin beni. Şimdi oyunun kuralları değişti.
Çek.
Oğlum bitti. Oğlum sen nasıl makine bir şey çıktın ya?
Çek.
<laughs>
Ben gizli makineyim.
Fark ettim.
Tam kaldır.
Gel.
Tam kaldırmıyorsun ya.
Nasıl tam kaldırmam? Daha ne kadar tam kaldırayım ya? Oğlum kaybedeceksin ya. Hadi ne zaman yenilecek belli değil. <laughs> Aa yat lan aşağı tam. Tamam tamam.
Abisi.
üç hadi yat. <laughs> Şınavın. Şınavın bugunu buldu. <laughs> on he?
On.
Tamam lan Mami. Oğlum çok hilebaz bir adamsın.
Ya işine git. Lan tam kaldır.
altı, yedi, sekiz.
Yedi, sekiz, dokuz.
<laughs> Hayır.
Aa düştü. Düştü, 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 düştü.
<laughs> Hayır düşmedim. Vallahi düşmedim. Sen kolumu çekiyorsun diye yaptım.
Ya.
<laughs> Vallahi düşmedim lan. Düşsem çekemezdim oğlum.
Çarpılacak ya.
Mami ne zaman yenileceğim oğlum hadi.
Ben yenilmem.
Bir. İki. Aa çekmiyor bu. Şınav çekmiyor. Çekmiyor. Buradan bütün... <laughs> Abi ne yaptın? Kafanı yukarı kaldır. Ben buradan bütün askeriye sesleniyorum. Böyle bir şınav var mı? Yorum atsınlar.
Var.
Böyle bir şınavı kimse göremez.
Çocuk şınavı.
Çocuk şınavı mı? Sen çocuk değilsin lan.
Evet.
Böyle kafası olan adam çocuk mu olur?
Hadi. Abi tam kalkacaksın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Sekiz. Sen de tam inmiyorsun. Dokuz.
dokuz.
On. Oğlum sen ne kadar zorlayıcı bir adam çıktın.
Yeneceğim.
Ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyordum. Bir. Tam in. Aa, abi zorlamıyorsun sen. Heh tam in. Yedi. Sekiz. <laughs> Dokuz. On. Bak tam inmiyorsun. Hain.
Geç.
Tam inmiyorsun. Yenileceksin diye bütün iyiliği yapıyorsun.
Ya bekleme ya.
Üç. Dört. Beş. Altı.
Altı, yedi.
Yedi. Tamam. Sekiz. Dokuz. On.
Bir daha yaparsan.
Ben hiçbir şey yapmadım. Adam gibi inmezsen şimdi yenildi sayacağım seni.
Hayır.
Evet. Adam gibi. İki. Üç. Eğil. Dört. Beş. Altı. Tam in. Tam in. Yedi. Göğsün yere değsin. Sekiz.
Ya abisi.
Göğsün. Sekiz. Göğsün yere değsin bir kere. Dokuz. Bir tane göğsün yere değsin. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hadi bekleme.
Kaybediyorum.
Bekleme.
Hayır. Ben kaybedeceğim.
Bekleme. Bir, iki, tam.
Bir, iki. Tamam tamam.
Hadi.
Üç, dört, beş, altı, yedi. Görüyorsunuz hep göğsüm yiyor.
Lan hadi.
Sekiz, dokuz, on.
Hadi.
Hep göğsüm yere değiyor.
Ya bana ne?
<laughs> Hadi. Kaybedecek.
Oh. Gitmek var dönmek yok.
<laughs> O ne biçim laf ya?
Ben de bilmiyorum.
Hadi. Göğsün bir kere yere değsin ya. Bir birde değil, bir de onda değil. Bir. Göğsün yere değsin. İki. Üç. Göğsün yere değsin bak saymam. Dört.
Değdi bir kere.
Hayır ya beş. Bir daha değdir. Altı. Göğsün yere değsin bak saymam. Vallahi saymam. Yedi.
Ya!
Yedi. Göğsün.
Sen beni çıldırmak için mi geldin ya dünyaya?
Üç tane kaldı, göğsün yere değsin bak.
Yes!
Kaybediyorsan hakkını kaybettir. Abi bir şey demeye de gelmiyor. Sekiz. Aa sayılmaz. Yedi, sekiz. Sekiz, dokuz, son.
On.
Hayır.
On geç geç.
Bir, ta bir tane nasıl çekti? Kameraman bey. <laughs> Nasıl çekti bir Abi çok iyi bas.
Geç.
Oğlum.
Hemen çek çek çek.
Ben kaybedersem hakkımla kaybeden bir adamım.
Çek. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bekleme. Bok.
Göğsün yeri bak, hepsini benim göğsüm yerindeydi.
Ya bana ne değmeseydi?
Değmezsen sabaha kadar çekerim burada.
Bana ne?
Adam gibi çek ya.
Bekle ya.
Çabuk yat. Çabuk yat. Benle şınavın hiçbir alakası yok.
Belim ağrıyor. Kaç şınav çektim ya ben?
Bilmiyorum hiç çek.
elli altmış.
Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Kaybedecek. Yılanlık yapıyor. Hadi. Çek çabuk ya.
Ya tamam.
Kaç dakika kaybettin hadi.
Ya tamam.
Bak ben de dinleniyorum oğlum, oyun bitmez. Çabuk ol. Çabuk lan.
<laughs> Tamam.
Çabuk.
Elleme.
Sopamı alırım. Çabuk.
Elleme.
Göğsün yere tam insin.
İki. Ya!
<laughs> Bozarsan şınavı bir daha bak yenilirsin. Hain. Dört. Beş. Altı. Adam gibi eğil bak. Yedi. Bak saymam bak. Muhammed bu şınav değil. Bu şınav değil. O şınav değil Muhammed. İki tane de adam gibi çek.
Değdi değdi.
İki tane de adam gibi çek.
Değdi.
Bak çektiğin şınav şu. Bak böyle çeksem kabul eder misin? Böyle kabul eder misin? Etmezsin.
İki tane daha olmadan hayatta saymam. Düzgün iki tane yere göğsün yere değecek.
Buramadı herhalde.
İki tane göğsün yere değecek. Vallahi saymam. Şınav değil yaptın ya. Hile yapıyorsun.
Değdi.
Tamam bir. <laughs>
Değdi.
Ay köpek. Bu kadar inatçı olmasaydın ne olurdu? Gel. Çabuk hızlı. Hızlı ol. Hızlı ol hemen. Hemen gireceksin. Bir. iki. Üç. Dört. Göğsün yere değsin. Beş. Beş. Göğsün yere değsin sayılmaz. O şınav değil.
Ya pes ediyorum ya.
<laughs> Ne oldu?
Kollarım yanına.
Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar. Galip geldim. Kaybeden? Ne düşünüyorsun? Şimdi ben sana nasıl bir ceza veririm onu düşün bence.
Ya ne ver?
Hı?
Su.
<laughs> Aa, bak bu sefer kafanı suya sokmakla kurtulamazsın. Alacağım. Öc alacağım. <laughs> Evet şimdi Mami'nin cezasına gelelim. Mami'nin cezası şu gördüğümüz bidonun yarısına kadar su dolduracağız. Bunu kafasından aşağı ben boşaltacağım.
Nerede boşaltacaksın?
Yes! Burada. <laughs> İstediğim her yerde.
Abisi ya.
Mamicim bittin. Hazır mısın? <laughs>
Lan burada yapma. Buraya su dökülüyor.
Sus. İstediğim her yerde yaparım.
On!
Olduğu kadar.
Lan sen
Sus.
her yeri su yaptın sen.
Neyse arkadaşlar dediğimiz gibi Mami'nin cezası hazır. Yarım şişe suyu sadece Mami'nin kafasına dökeceğiz değil mi Mami? Hadi gel yaklaş buraya doğru.
Ya istemiyorum.
<laughs> Hayır istememe gibi bir şansın yok. Yenildiysen cezana sadık olacaksın. Tamam sadece kafana dökeceğim ya, rahat ol sen. Bak ne yapacağım, şöyle eğil sen. Eğil şöyle.
Tamam.
Sadece kafana dökeceğim.
Bir dakika. Uzaklaştır.
Oğlum uzaklaştın tamam. Sadece eğil oğlum, eğil kafana dökeceğim sadece. <laughs> Benle uğraşmanın hazin sonu budur. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Hayır. Hayır sakin ol. Hayır. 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 Hayır dur. Dur. <laughs> Ama, ama böyle anlaştık. Oyun durdu dur. Oyun durdu. Tamam. <laughs> Tamam. Bak sakin ol. Sakin ol. Kaybettim. Tamam dur. Hayır. Hayır.
<laughs> Hala sakinleşmedi. Biraz daha demin istenmeyen olaylar oldu biraz. E, Mami biraz köpürdü. Ama Mami anlaştık değil mi? Sakin ol. Sakin ol bak. Uslu. <laughs> Sakin ol. Evet arkadaşlar. <laughs> Mamicim. <laughs> Çok haklısın. <laughs> Neyse tamam.
Ya.
Ee, evet arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olmayı <laughs> unutmayın. Mami bir şey demek ister misin?
Belki videoda var ya senin,
Tamam.
sen anladın.
Tamam, sakin ol. Sayfayı beğenip abone olmayı unutmayın.